Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. S H I B, balinalar neden bone token alıyor? Nedeni şaşırtıcı olabilir. Shiba ile ilgili habere başlarken, gelecekteki Shiba haberini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Bone ShibaSwap, satın alınan ilk on token arasında yer alıyor. Kripto veri takipçisi WhaleStats'a göre, Shiba Inu'nun yönetim belirteci Bone ShibaSwap, son yirmi dört saatte en büyük bin E T H balinası için satın alınan ilk on simge arasında yer alıyor. Kemik, fiyatı bir dolar işaretinin altında sabitlendiğinden birikimle karşı karşıya. Bu sahip kategorisi için, büyük bone birikimlerinin makul bir nedeni, Shiba ekosisteminde öne çıkan başka bir tokene maruz kalma arayışında olmaları olabilir. Başka bir neden, bone tokenin belirteçleri olabilir. Sabit maksimum yirmi bir milyon jeton arzına sahip Bitcoin gibi, bone de sabit maksimum iki yüz elli milyon jeton arzına sahiptir. Eylül ayında arz iki yüz otuz milyona ulaştığında bone madenciliği resmi olarak durduruldu ve kalan yirmi milyon arz, yaklaşan Layer iki Shibarium'daki doğrulayıcı rolleri için ödüller için ayrıldı. Bazı analistlere göre, bir kripto varlığının değeri arz ve talepten etkilenebilir. Bu nedenle, bir varlığın arzı sınırlı olduğunda, ona olan talep artabilir ve bu da fiyatında buna karşılık gelen bir artışa yol açabilir. Bone ShibaSwap'in mevcut birikiminin nedeni uzun vadeli bir artış beklentisi olabilir. Üçüncüsü, Shibarium lansmanına ilişkin hevesli beklentiler aynı şekilde artan birikimi teşvik etmiş olabilir. Hafta sonu, S H I B resmi Twitter hesabı özel bir geri sayımın başladığını duyurdu. Twitter yorumlarında görüldüğü gibi, birçok kişi Shibarium lansmanı konusunda iyimser. Yayınlandığı sırada bone, son yirmi dört saatte yüzde iki virgül otuz artışla sıfır virgül doksan bir dolardan el değiştiriyordu. Bone, tüm zamanların en yüksek seviyesi olan kırk bir virgül altmış yedi dolardan yüzde doksan sekiz düşüşle balinalar için büyük bir indirim sağlıyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.